Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Reaksiyon. Turnuvamızın yarı finalindeyiz. Evet, bir tarafta Son of ekibi, bir tarafta RİPERNİO ekibi. Hemen şuradan pikleri göstereyim size arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz ekip Son of ekibi. Sol tarafta gördüğünüz ekip RİPERNİO ekibi. Bu arada geçen maç bir yanlışlık olmuş. Kaizen arkadaşımız için lider dedim ama lider arkadaşımız İsmail RIP Feni arkadaşlar. Şu an Xborg oynuyor. Bu hatamızı da düzeltmiş olalım. Kusura bakma İsmail kardeşim, beni uyardı. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, maç başladı. Şu anda bakıyorum takımlar nasıl bir rotasyon izliyor. RİPERNİO takımı ADC Helcurt yapıyorlar arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Senpai arkadaşımız ADC Helcurt yapıyor. Son of ekibinde ADC rolünde büyük ihtimalle Natalia oynayacak. Bakıyorum orada bir mavi basma mı söz konusu? Hayır, Helcurt early game'deki avantajını kullanmak isteyecektir ama Son of ekibi ona izin vermez diye düşünüyorum. Şu anda evet, takımlar pasif başladı. Buff'lara kimse saldırmadı arkadaşlar. Şuradan Natalia'yı göstermek istiyorum. Natalia, evet, Xborg onu buldu yalnız. Natalia'nın şu an ultisi olmadığı için ama rahat bir şekilde kaçtı. Hemen aşağı tekrar döneyim. Şuradan Helcurt'u seçeyim. Evet, orada Java acayip baskı kurmuşlar. Java ölecek şu anda. Ve Java öldü arkadaşlar. İlk kanı RİPERNİO ekibi Grock'la alıyor. İlk kanı döktü arkadaşlar RİPERNİO ekibi. Java Edit öldü arkadaşlar. Lane'de 4 kişi yaptılar alt lane'e. Pardon, özür diliyorum. Evet, 4 kişi yaptılar. Şu anda bakıyorum. Khufra o tarafa doğru gidiyor. Bu arada Juliet arkadaşımız genelde ADC oynuyordu. Turnuvalardan tanıyoruz biliyorsunuz. Normalde ADC oynuyordu sürekli. Helcurt ve Karrie ile görmüştük ama RİPERNİO takımı dersine iyi çalışmış. Hem Karrie'yi hem Helcurt'u bandı. Evet, şu an Helcurt of Digi'yi çok güzel çıkarttı. Juliet'i de orada düşürdüler. Khufra'yı. Java bir atak geldi. Java da düşürecekler sanırım ama evet, Kagura attı şemsiyesine. Evet, Java da düştü abi, inanılmaz. Şu an durum 4-0. Lancelot çok güzel girdi orada. Yalnız Lancelot oraya toplayabilir mi? İki kişiyi düşürdü Lancelot. Canı az olduğu için çıktı oradan Mikrop arkadaşımız. Mikrop yine konuşturdu abi. Mikropluğunu konuşturdu. Xborg orada Natalia'yı güzel bir şekilde darlıyor. Natalia zaten lane'de birebir de Xborg'u kesemez zannetmiyorum. Biliyorsunuz Xborg yenilenmesi var arkadaşlar. Çok zor. Zaten ultisi de gelmiş şu an 4 level. Natalia 4 level ama yok, kesemez lane'de birebir de Xborg'u. Çok zor. Şu an takımlara bakıyorum. Nasıl bir rotasyon izliyorlar ama durum şu an 4-2 ama arkadaşlar Lancelot 2 kill aldığı için Para kazanma rünüyle girmiş. Gold rünüyle normal olarak. Şu an 2K olmayacak neredeyse. Bu arada mavi bir baskı yaptı Son of ekibi. Evet, şurada şu an bir fight dönüyor. Bakıyorum Mikrop orada Kagu'yu çıkarttı çok güzel bir şekilde, evet. Durum 4 iş oldu şu anda arkadaşlar. Mavi kimde kaldı? Lancelot'ta kaldı sanırım. Mavi Lancelot'ta kaldı. Hylos da düştü. Evet, Son of ekibi güzel toparladı arkadaşlar. 4-0'dan durum şu an 4-4 oldu. Senpai orada bekliyor ama Senpai orada of çok güzel patlattı. Senpai orada çok güzel patlattı. Kill çıkaramamış olsa da ben buradayım dedi. Akıllı olun dedi ve Jav'ı çıkarttı arkadaşlar. Jav orada büyük bir hata yaptı. Bence çok büyük bir hata yaptı. Xborg'a bakıyorum. Evet, Kufra düştü. Juliet arkadaşımız düştü. Şu an Turtle'ı Helcurt alacak büyük ihtimalle. Lancelot geldi ama Lancelot çok güzel çaldı. Lancelot <laughs> abi, bu çocuk gerçekten çok iyi oynuyor. Mikrop gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Turnuvalarda hep gerçekten göz bebeği oldu. Son of ekibini hep taşımasını bildi. Harikasın kardeşim. Durum şu an 6-4. Turtle'ı kaptırmadı Son of ekibi ve üst kuleyi verdi arkadaşlar. Natalia üst kuleyi açtı şu anda. Top lane'i açmış durumda. Kuleler bakımından şu an 1-0 önde diyebiliriz. Evet, 1-0 önde şu an Son of ekibi. Kagura en sonki maçta çok güzel oynamıştı. Şu an pek Kagura'nın gücünü göremedik ama late game'de belki görebiliriz. Oyun acaba late game'e kalır mı bilmiyorum. Helcurt'u aşağıda çok boşladılar yalnız şu anda. Orada bir saniye Mikrop'a bakıyorum. Mikrop aşağıda. Evet, Xborg'u düşürdü. Helal olsun kardeşim. Xborg'u düşürmesini bildiği kule altında girdi ve çıktı. Mikrop gerçekten güzel oynuyor. Son of ekibini taşıyacak gibi duruyor ama Helcurt'u çok boşladılar orada şu anda. Helcurt'un farmına bakıyorum 3K'da şu an. Helcurt'u biraz daha boşlarlarsa önüne gelene tekler yalnız Helcurt. Burada şu an bir fight dönüyor. Helcurt'a bakıyorum. Helcurt red'inde şu anda gelemez fight'a. Lancelot bir kill daha mı alacak? Hayır. Orada Hylos oynadılar. <clears throat> Gerçekten maç çok rekabetli geçiyor arkadaşlar. Heyecan dolu bir maç. Şu an göremiyorum oyunun seyri, bilmiyorum ne olacak. Diyemiyoruz ki şu takım kazanır, şu takım kaybeder kesinlikle diyemiyoruz şu anda. Bakıyorum Senpai, Helcurt orada yine pusuda ama kendini öldürtmez diye zannediyorum orada. Şu an Helcurt'a üçlüyorlar arkadaşlar. Helcurt'un lane'ini üçlüyorlar ama boşa. Helcurt orada öleceğini zannetmiyorum. Bakayım Helcurt'un. Buradan build'lere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Çıkılan itemlere bakabilirsiniz. Lancelot 4 kill aldı güzel bir şekilde.
Turtle resurrecting soon.
Bakıyorum mid'de yine bir fight mi dönüyor? Evet. Digi ultisini açtı. Hylos düştü arkadaşlar. Evet. Jav Hylos'u düşürmesini bildi. Lancelot <coughs> orada büyük ihtimalle <coughs> pardon. Lancelot orada büyük ihtimalle güzel bir hasar çıkarttı. Jav da ultisiyle büyük ihtimalle kesmiştir onu. Kusura bakmayın göstermedim. Kufra atladı. Kagura'ya tuttu. Kagura orada düşer. Büyük ihtimalle düşecek. Helcurt geldi. Helcurt yapıştırdı abi. Digi'ye yapıştırdı. Kaçıyor şu anda. Kaçabilecek mi?
Kaçabilecek mi oradan? Bilmiyorum. Nata kovalıyor. Yanında Kufra da var. Kaçamayacak zannediyorum. Aynen öyle. Helcurt'u düşürdü Natalya. Durum şu an 8-7 abi. Maç çok güzel geçiyor ya. Maç şu an gerçekten çok güzel geçiyor. Yani bilmiyorum, takımlar çok gözüken bir anlaşılır bir rotasyon izlemiyor ama daha çok random oynuyorlar. Gelişi güzel oynuyorlar. Kim öyle kim kala bum bum abi. <laughs> Helcurt'un güzel iş yapması lazım. İki takımın da ADC'leri yok. RİPERNİO ekibi ADC rolünde Helcurt yaptı. Sanaf ekibi ADC rolünde Natalya yaptı ama Lancelot oyunu zaten taşıyor. Yani taşıyacak gibi duruyor ama bakalım ne olacak? Oyun büyük ihtimalle late'e kalacak arkadaşlar. Oyuncular biraz pasif agresif, tam çözemedim. Orada bakıyorum kimi sıkıştırdılar. Hayır, orada Hylos var. Lancelot çok güzel atladı. Evet, bakıyorum. Kufra düştü. Lancelot düşer mi? Aynen öyle. Lancelot da düştü. Xborg 2'de 2 attı abi. 3'te 3'ü de var zannediyorum ama yok, hayır. Digi kaçtı orada. Hemen Helcurt'u göstereyim size. Helcurt orada kimi kovalıyor? Natalia'yı kovalıyor ama Natalia ultisiyle kaçmayı bildi oradan. Bu şekilde tekrardan size göstereyim arkadaşlar. Durum 10'a 7 oldu. Bakalım bu Turtle'ı kim alacak? Lancelot Turtle'ı çok güzel bir şekilde çalmıştı Mikrop arkadaşımız. Bunu çaldırmazlar büyük ihtimalle. <laughs> Zaten 5'lediler abi direkt Turtle'ı çaldırmamak için. Ama Turtle bakayım Xborg'da mı kaldı? Evet, yanlışlıkla Xborg kaldı. Helcurt'a salacaklardı büyük ihtimalle ama. Bilmiyorum gerçekten, yani yarı final karşılaşması, yarı finale gerçekten hak eden bir maç izliyoruz. Şu an Helcurt'u sıkıştıracaklar yalnız. Kufra atladı. Tutturamadı. Q'sunu tutturamadı Kufra. Juliet arkadaşımız. Hylos'u orada bir fokus atıyorlar ama boş. Boş bir fokus oldu. Bakıyorum burada Helcurt kime girdi? Helcurt kime girdi? Digi'ye girdi. Digi'yi düşürecekler büyük ihtimal. Aynen, Digi düştü. Kufra düşer mi? Dikenleri varsa düşer. Hayır, düşüremediler. Helcurt düştü abi orada. Helcurt düştü. Lancelot Kagura'yı kovalıyor. Hop, güzel bir ulti. Hop, çat, bitti. Hylos da bitecektir orada. Kill'i kime salacaklar? Natalya aldı kill'i. Orada eksik kaldılar zannediyorum. Büyük ihtimalle eksik kaldılar orada. 2 kill vermek zorunda. Hatta 3 kill birden verdiler abi. Helcurt, Lancelot ve Hylos düştü. O, bak pardon, özür diliyorum. Altta bir fight dönüyor. Natalia'yı düşürdü Grok. Grok Natalia'yı düşürdü ama evet, Mikrop da oraya geldi. Xborg bir destek attı. Lancelot'u düşürebilir mi? Bakıyorum. Düşürebilir mi? Hayır, yanlış tarafı aynen düşürdü. Lancelot'u düşürdü. Bu arada Xborg'u da biraz başıboş bıraktılar arkadaşlar. Farmı normal yani. 3 kill almış zaten. Xborg savaşçı amblemiyle girmiş. <clears throat> <coughs> Ben zorlanıyorum gerçekten arkadaşlar maçı anlatırken, yani yarı finale yakışır bir mücadele oluyor şu anda. Durum 14-11. Kazanan ekip Hızlılar takımıyla eşleşecek. Ya zaten Hızlılar takımı çok güçlü biliyorsunuz. Bu zamana kadar turnuvada hiç yani kill, <laughs> neredeyse kill vermeyecekti adamlar. Çok güçlü gerçekten. Çok sağlam bir şekilde emin adımlarla geldiler. Helcurt'tan çok güzel bir fokus geldi orada Digi'ye ama tekleyemedi. Hasarı yetmedi orada. Digi ultisini bile açamadan ölecekken bakıyorum orada Grok kovalıyor. Grok kovalıyor. Evet, Lancelot yok, düşmez orada. Oradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi gerçekten seyir zevki yüksek bir karşılaşma izliyoruz. Yani buradan takım oyuncularına gerçekten teşekkür ediyorum. Turnuvayı önemsemişler. Ciddiye almışlar zaten. Ben bütün maçları canlı izlediğim için arkadaşlar anlıyorum hangi takım dersine iyi çalışmış, hangi takım diğer rakibini iyi araştırmış. Hepsini anlayabiliyorum. Burada evet Helcurt'tan <coughs> güzel bir atak geldi ama hasarı yetmiyor şu anda Helcurt'un. Lancelot'tan Grow'u erittiler abi orada. Grow'u direkt erittiler. Java olsun, Lancelot olsun. Kagura'dan güzel bir ulti ama direkt dodge'ladı onu Digi. Digi çok güzel dodge'ladı onları. Hylos'u düşürecekler büyük ihtimalle. Evet, Hylos'u düşürdüler. Kagura Java düşürdü. Of evet, Helcurt tam zamanında yetişti abi. Orada 2'de 2'si var. 3'te 3'ü de var hatta ama yok. 3'te 3 yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Natalia, evet. Natalia orada yetişti. Hemen şuradan Nata'yı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bu arkadaşın nickini okuyamıyorum. Bre MCA <laughs> arkadaşımız. Güzel oynadı orada. Fırsatı kolladı. Kill'i almasını bildi. Helcurt'u güzel bir şekilde düşürdü. Şuradan tekrardan göstereyim arkadaşlar. Merak edenler olabilir. Çıkılan build'lere bakmak isterseniz buradan bakabilirsiniz çıkılan build'lere. Yani videoyu durdurup tekrardan bakabilirsiniz tabii ki de. Evet, tekrardan maçımıza dönelim. Şu an nasıl bir rotasyon izleyecek takımlar bakıyorum. Bu arada Lord doğdu arkadaşlar. Lord şu anda var. Bilmiyorum, şu an Lord'u alan takım bütün kuleleri bitirebilir. Yani oyunu kazanamasa bile ilk Lord'la beraber bütün kuleleri bitirip ikinci Lord'la beraber oyunu bitirebilir. Eğer satmazlarsa, güzel oynayabilirlerse. Ama şu an iki takım da çok temkinli oynuyor arkadaşlar. Acayip temkinli oynuyorlar. Yani <clears throat> helal olsun. Çok ciddiye alıyorlar. Orada bakıyorum. Evet. Helcurt. Hayır. Tam yanlış tahmin. Evet, yakalayabilecek mi? Hadi bakalım. Evet. Evet. Aynen öyle. Nata'yı çok güzel çıkarttı. Büyük ihtimalle Nata orada güzel bir fokus attı Helcurt'a ama bakıyorum abi Nata'nın farmına. Hayır. Helcurt'un farmı 8K. Sen onu tekleyemezsin be kankam. Şu an sen onu tekleyemezsin. Yani zaten güzel oynuyor arkadaşımız.
Oradan Atay'ı çok güzel bir şekilde çıkartmasını bildi. Burada tekrardan bir fight dönecek sanırım. Bir kill daha alırsa RİPERNİO ekibi büyük ihtimalle direkt Lord'a dönecekler. Hayır, şu an direkt Lord'a başlıyorlar sanırım. Aynen, şu an direkt Lord'a başlıyorlar. Kufra, özür diliyorum, Grok oradan görüş verecek. <clears throat> Ama Son of ekibi sanmıyorum o Lord'u öyle rahat bir şekilde vereceklerini. Şu an Lancelot'un acil yetişmesi lazım. Uf, çok beklediler. Çok beklediler. RİPERNİO ekibi Lord'u direkt almasını bildi abi. Lancelot orada çok bekledi. Kardeşim yanlış yaptın. Orada çok fazla bekledin. Ölme pahasına bence girmesi lazımdı orada. Zaten çarpı da var Lancelot'un biliyorsunuz. Diğer takımın hiçbirinde çarp var mı? Kagura'da da çarp var. Yine bir ihtimal. Evet lan, Helcurt'u yakalayabilecekler mi? Of evet. Kankam üzüldüm be. <laughs> Yemin ediyorum üzüldüm ya. Yapma be Helcurt. <laughs> Çok kötü öldü abi. Büyük ihtimalle yani hatta belki öldüğünü bile görememiştir. Map'e falan bakıyorsa. <laughs> Çok kötü öldü orada. Jav direkt uf Kagura'ya fokuslandı. Abi Kagura'yı oynatmıyorlar yalnız. Kagura direkt Nata gördü onu. Nata Kagura'yı gördü. Büyük ihtimalle çıkartacak orada Kagu'yu. Aynen çıkarttı ama Kagu da onu düşürdü abi. Bu nasıl bir fight dönüyor ya? Helal olsun. Yani hiç umduğumuz şeyler olmuyor gerçekten. Bu arada Lord ne oldu? Lord kuleye vurmuyor. Evet, Lord'u düşürdüler. Yalnız ölmemesi lazımdı. Yani RİPERNİO ekibi hata mı yaptı bilmiyorum. Acilen kule açmaları gerekiyor. Yoksa Lord'u boş yere almış olacak. Ancak Son of ekibini kastırmış olacaklar büyük minyonlarla. Yani şu anda bütün kuleleri açmaları gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun. Durum şu an 20-15 arkadaşlar. Oh, ben gerçekten yoruldum. Dakika şu an 15'e doğru gidiyoruz. İkinci Lord'u kim alacak diye merak ediyorum. İkinci Lord almadan sanmıyorum oyunun biteceğine. Tekrardan bu itlere bakalım. Şu an en çok farma sahip olan Java arkadaşımız. Son of ekibinin lideri Volvox arkadaşımız. RİPERNİO ekibinin lideri dediğim gibi Xborg arkadaşımız. RIP Fanny. Onlarda da en yüksek farma sahip Helcurt Senpai arkadaşımız. Orada güzel bir fight mı dönüyor acaba? Evet, Jav düştü arkadaşlar. Tam <laughs> Son of ekibinin liderinden bahsederken <laughs> ekip lideri düştü abi. <laughs> Kankam lider düşerse diğer arkadaşların ne yapsın bir söyle bana. Ha? <laughs> Yani turnuva arkadaşlar, turnuva maçları hataya bakmıyor biliyorsunuz. Büyük ödül var 200 TL. Yani büyük ödül diyoruz. Çok da büyük bir ödül değil ama yine de turnuvaya heyecan katan bir ödül. Önemli olan zaten turnuvadan zevk almak, oyundan zevk almak, turnuva tecrübesi kazanmak ve bu en önemlisi arkadaşlar. Turnuva tecrübesi en önemlisi. Bakın Maçlarda solo girmek ayrı bir tecrübedir. 3 girmek ayrı bir tecrübedir. 5 girmek çok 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 ayrı bir tecrübedir. Fakat turnuvaya katılmak çok başka bir tecrübedir. Yani önünüze gelen turnuvaya katılmaya çalışın. Yenileceğinizi bilseniz de katılmaya çalışın arkadaşlar turnuvalara. Gerçekten çok önemli. Bu arada Helcurt ulti mi açtı? Bana mı öyle geldi? Yok. Çok başka bir tecrübedir arkadaşlar. Zaten MCL'lere falan katılıyorsunuzdur ama ya MCL gibi olmuyor bu turnuvalar. Çok daha güzel oluyor. Çok daha zevkli oluyor. Rakibinizi biliyorsunuz. Yani rakibinizi bilmek çok önemli bir şey. Evet çok güzel yakaladı Helcurt ama sis açtı orada Natalya. Girecek mi tekrardan? Evet girdi. Of abi Helcurt çok güzel eritti ya. Helcurt çok vuruyor arkadaşlar. Helcurt'un farmı çok yüksek şu anda zaten. Helcurt çok vurdu. Natalya tekleyemiyor. Helcurt'u tekleyemiyor Natalya. <clears throat> Sanof ekibi iyice defansa çekilmiş durumda. Sanof ekibi biliyorsunuz geçen bir önceki turnuvanın birincisiydiler. Ama ikinci turnuvada <laughs> bu kadar rahat olamıyorlar şu anda. Yani gerçekten çok güçlü ekipler var. Zaten bu maçı kazanan hızlarla eşleşecek. Biliyorsunuz Hızlar ekip zaten gerçekten çok güçlü. Gerçekten ekiplerinin isimlerinin hakkını veriyorlar Hızlar ekibi. Bakalım, çok merak ediyorum. Hala kazanan belli değil şu an bu maçta. Yani zor. Şu an tahmin yapmam biraz zor. Bu arada Lord'a girdiler şu anda RİPERNİO ekibi. <clears throat> Bu Lord'u büyük ihtimalle kaptırmazlar zaten. Çok uzakta Sanof ekibi. Sanof tamamen defansa çekilmiş durumda arkadaşlar. Sanmıyorum. Helcurt, evet Helcurt yok girmedi. Orada bir dürtmek istedi sadece ama Lord çıkacak zaten. Lord geleceği için hiç gerek yok şu an fight yapmalarına. Natalya geliyor. Natalya geliyor. O sadece bir baktı orada Natalya. <clears throat> Şuradan Natalya'yı ben size göstereyim. Helcurt. Helcurt yakaladı mı Natalya'yı? Hayır. Ultiyle, evet ultiyle kaçtı Natalya. <laughs> Bir tane diken olsa attığı şansını denedi Helcurt. Evet abi şu an nasıl bir rotasyon izliyor takımlar? Yani ben de map'e basıyorum ya. Buradan direkt değişiyor zaten. <laughs> Alışkanlık olmuş abi oyundan. Şu anda Lord çıktı arkadaşlar. Lord mid'den doğru gidiyor. Top lane'de farm var. O farmları almalı lazım. Bu arada Kagura Digi'yi düşürdü arkadaşlar. Evet. Çok kötü oldu. Digi sattı mı? Yani satmış gibi bir şey oldu ya resmen. Orada Digi'nin düşmesi demek. Yani hiç olmadı bu iş. Kufra da düşecek mi? Kufra da düşecek büyük ihtimalle. Jav geldi oraya. Jav da yapıştırıyor. Jav'ı çıkarttı Helcurt. Abi RİPERNİO ekibi sanırım kazanacak. Şu anda sanırım yarı finali kazanacaklar. Lancelot ve Natalya kaldı. Natalya zaten çok uzakta. Şu an sadece Lancelot var. Lancelot tutamaz ama şu an 3'te 3 attı ve maç bitiyor arkadaşlar. Evet, maç bitti arkadaşlar. Yarı finalin kazananı RİPERNİO ekibi oldu. <coughs> Gerçekten çok güzel, çok rekabetli bir karşılaşma oldu abi. Tebrik ediyorum iki ekibi de. Buradan hasarları size tekrardan göstereyim. MVP tabii ki Senpai arkadaşımız Helcurt oldu. Mikrop arkadaşımızı tebrik ediyorum. O da MVP yenilen takımda Sanof ekibinde. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Evet, final karşılaşmasının ismi belli oldu. Hızlılar vs RİPERNİO ekibi oldu. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepinizin eline sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.